D M R Shopping'den herkese merhaba. Hayatınızı kolaylaştıran kaliteli, patentli ve benzersiz ürünleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Ürünlerimize gösterdiğiniz yoğun ilginize teşekkür ediyor ve MultiHelper diyoruz. MultiHelper ev hanımlarının ve hatta beylerin mutfakta en iyi yardımcısı olacak çok fonksiyonlu ve çok avantajlı bir ürün. MultiHelper öğütür, parçalar, kıyar, meyve ve sebzelerin suyunu çıkarır. MultiHelper sayesinde evinizde kendi damak zevkinize göre sucuk ve sosis bile yapabilirsiniz. Multi Helper'ın yapabildiklerine inanamayacaksınız. Sizce MultiHelper on beş saniyede kaç gram et kıyabilir? elli mi? yüz mü? iki yüz mü? Tam iki yüz altmış sekiz gram kıymanız on beş saniyede hazır. Kırmızı et, tavuk ya da balık eti hiç fark etmez. Multi Helper'la saniyeler içerisinde kıymanız hazır. Durun, daha bitmedi. Multi Helper'la pasta ve börekleriniz için badem, ceviz, fıstık ve bisküvilerinizi de öğütebilirsiniz. Üstelik son derece kolay, hızlı ve güvenli bir şekilde. Peki kendi pul biberinizi evinizde kendiniz yapmaya ne dersiniz? Hem de sadece birkaç saniyede. Yağ oranını ve baharatlarını kendi zevkinize göre belirlediğiniz ev yapımı sucuğa ne demeli? MultiHelper bir harika. Unutmayın, D M R Shopping'den satın aldığınız tüm ürünler yüksek kaliteli, çevre dostu, insan sağlığına herhangi bir zararı olmayan gıda güvenliği sertifikalı malzemelerden üretilmiştir. Çok fonksiyonlu, modern tasarımlı, dayanıklı, kullanımı kolay MultiHelper. Çocuklarınız için sağlıklı ve besleyici taze meyve ve sebze suyu hazırlamaya ne dersiniz? Portakal, elma, üzüm, nar, armut, hatta kereviz ve zencefil. Her türlü meyve ve sebzelerin suyunu çıkarmak Multi Helper'la çok kolay. Sevdiklerinize besleyici, lezzetli, harika kokteyller hazırlayabilirsiniz. Multi Helper'ın avantajları saymakla bitmez. MultiHelper elektrikle çalışmaz. Dolayısıyla arızalanmaz, gürültü yapmaz, masraf çıkarmaz. Evde, iş yerinde, balkonda, bahçede, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Son derece sağlıklı ve dayanıklı malzemeden üretilmiştir. MultiHelper, Türkiye'de sadece bu özel televizyon programıyla D M R Shop güvencesi ve garantisiyle sizlere sunulmaktadır. Ürünümüzün mağazalarda satışı yoktur.
Amerika'da ve Avrupa'da yüz yirmi dolara yani iki yüz elli liraya satılan MultiHelper eğer şimdi ararsanız size özel sadece yüz otuz dokuz lira. Üstelik kargo ve K D V de dahil. Evet, yanlış duymadınız. Kargo ve K D V dahil sadece yüz otuz dokuz lira. Hemen şimdi dört yüz kırk dört sekiz üç yüz altmış yediyi arayın, siparişinizi verin, ödemenizi ürün kapınıza geldiğinde kredi kartıyla ya da nakit olarak yapabilirsiniz. MultiHelper öğütür, parçalar, kıyar, meyve ve sebzelerin suyunu çıkarır. MultiHelper sayesinde evinizde kendi damak zevkinize göre sucuk ve sosis bile yapabilirsiniz. MultiHelper'ın yapabildiklerine inanamayacaksınız. Sizce MultiHelper on beş saniyede kaç gram et kıyabilir? elli mi? yüz mü? iki yüz mü? Tam iki yüz altmış sekiz gram kıymanız on beş saniyede hazır. Kırmızı et, tavuk ya da balık eti hiç fark etmez. Multi Helper'la saniyeler içerisinde kıymanız hazır. Durun, daha bitmedi. Multi Helper'la pasta ve börekleriniz için badem, ceviz, fıstık ve bisküvilerinizi de öğütebilirsiniz. Üstelik son derece kolay, hızlı ve güvenli bir şekilde. Peki kendi pul biberinizi evinizde kendiniz yapmaya ne dersiniz? Hem de sadece birkaç saniyede. Yağ oranını ve baharatlarını kendi zevkinize göre belirlediğiniz ev yapımı sucuğa ne demeli? MultiHelper bir harika. Unutmayın, D M R Shopping'den satın aldığınız tüm ürünler yüksek kaliteli, çevre dostu, insan sağlığına herhangi bir zararı olmayan gıda güvenliği sertifikalı malzemelerden üretilmiştir. Çok fonksiyonlu, modern tasarımlı, dayanıklı, kullanımı kolay MultiHelper. Çocuklarınız için sağlıklı ve besleyici taze meyve ve sebze suyu hazırlamaya ne dersiniz? Portakal, elma, üzüm, nar, armut, hatta kereviz ve zencefil. Her türlü meyve ve sebzelerin suyunu çıkarmak Multi Helper'la çok kolay. Sevdiklerinize besleyici, lezzetli, harika kokteyller hazırlayabilirsiniz. Multi Helper'ın avantajları saymakla bitmez. MultiHelper elektrikle çalışmaz. Dolayısıyla arızalanmaz, gürültü yapmaz, masraf çıkarmaz. Evde, iş yerinde, balkonda, bahçede, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Son derece sağlıklı ve dayanıklı malzemeden üretilmiştir.
MultiHelper Türkiye'de sadece bu özel televizyon programıyla D M R Shop güvencesi ve garantisiyle sizlere sunulmaktadır. Ürünümüzün mağazalarda satışı yoktur. Amerika'da ve Avrupa'da yüz yirmi dolara yani iki yüz elli liraya satılan MultiHelper eğer şimdi ararsanız size özel sadece yüz otuz dokuz lira. Üstelik kargo ve K D V de dahil. Evet, yanlış duymadınız. Kargo ve K D V dahil sadece yüz otuz dokuz lira. Hemen şimdi dört yüz kırk dört sekiz üç yüz altmış yediyi arayın, siparişinizi verin, ödemenizi ürün kapınıza geldiğinde kredi kartıyla ya da nakit olarak yapabilirsiniz. MultiHelper ev hanımlarının ve hatta beylerin mutfakta en iyi yardımcısı olacak çok fonksiyonlu ve çok avantajlı bir ürün. Kargo ve K D V dahil sadece yüz otuz dokuz lira. Hemen şimdi dört yüz kırk dört sekiz üç yüz altmış yediyi arayın, siparişinizi verin, ödemenizi ürün kapınıza geldiğinde kredi kartıyla ya da nakit olarak yapabilirsiniz.